Herkese sevgi dolu günler. Bugün sizlere aşk falı bakıyoruz. Tabii ki de deste seç yaptıracağım. Lütfen aklındaki kişiye şu andan itibaren odaklan. Kişinin istersen doğum tarihini gün, ay, yıl şeklinde içinden geçirebilirsin. Aklındaki kişiyi düşün ve önümde bırakmış olduğum destelerden bir tanesini lütfen seç. Birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste olmak üzere üç farklı desteden yorumlayacağız. Ama lütfen destelerden bir tanesini seçin sizler. Şimdi arkadaşlar öncelikle birinci desteden başlayacağım. Birinci desteden başlamadan önce şu kartların ikisini şöyle ayırayım. Eğer birinci deste yorumunu dinlemek istemiyorsanız ilerletin birazcık. Duydunuz mu? Şimdi bu aklındaki kişiyle ani bir bitiş, ani bir yıkım ve aniden bir oluşan tartışma çıktığını gösteriyor burada alanda. Ve kendinle alakalı çok ciddi bir çelişki üzerinde kaldığın ve karamsarlığın çok fazla olduğu bir dönüm noktasından geçtiğini gösteriyor. Kişinin evet sana karşı duyguları var ama kişi çok fazla yüksek bencillik ve narsistik kişiliği üzerinde olduğunu gösteriyor. Çünkü burada ikinizin arasında alma verme dengeni çok fazla bozdu ve kişinin düşünceleri tamamen libido odaklı olduğunu gösteriyor ve para odaklı olduğunu gösteriyor ve bu yüzden de sen bu ilişkide istediğin raddede olamadığını ve bir anda yıkım yaşadığını ama tekrardan bir araya gelip yoğun bir dönemden geçeceğinizi gösteriyor. Ama sizin bununla evlilik kapılarınız üzgünüm ki kapalı. Sen aşk hayatınla alakalı karma bir borç üzerindesin ve bu kişiyle alakalı aniden bir yıkım ve sorunlar çok fazla gündemine gelebilir. Ayrıl barış bir ilişki içerisinde olmak istemiyorsan acilen bu kişiye dur noktanı belirlemek zorundasın diyor burada tarot sana. Senin diyor en büyük alma verme dengeni bozan kişi erkek olduğunu, yani bir kişinin olduğunu gösteriyor ve bundan eğer özgürleşmediğin takdirde hem bolluk ve bereketini kaybedebilirsin hem de aşk hayatınla alakalı gerçekten mutlu olamayabilirsin. Derhal uzaklaşmanı tavsiye ediyorum sana. Birinci desteği seçenler bunları söyleyeceğim ama burada balık, yengeç, akrep burcunda bir kadının çok ciddi bir şekilde negatif enerjisiyle karşı karşıya kaldığınızı da gösteriyor. Geçmiş zamana bakıldığı zaman da yakınlığınızı gösteren bir kadın enerjisini veriyor burada. Bu kadından da arınmayı sakın unutmayın, tamam mı? Gelelim şimdi ikinci desteğe. Bakalım ikinci destede neler göreceğiz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki sezgilerin ve altıncı hislerin çok kuvvetli ama bu kişinin çok ciddi bir şekilde takıntısı ve kaygılarının olduğunu gösteriyor. Sen bu kişiye karşı gerçek aşk duyguları beslerken aslında bu kişinin tek amacı kendi gelecek hayatını kurtarmak, kendi hayatıyla alakalı bütünleşmek ve kendi aşk hayatıyla alakalı evet zamanında diyor kandırılmış, aldatılmış bir kişilik olabilir diyor. Bu yüzden de sana güvensizlikle yaklaşıyor. İlk başlarda seni şımarttı, yükseltti ve bir anda her şeyi terse döndürdüğü gibi düşün. Kadersel yönde, ruhsal alemde ruh eşliğinizi gösteriyor ama bu kişiyle. Yani sen bunun Da ayrılsan dahilinde tekrardan bir araya geleceğin ve aşk hayatınla alakalı umduğunu bulamadığın bir dönüm noktasından geçiyorsun ki Kasım ayı iki bin yirmi dört yılının Kasım ayı, Aralık ayı ve Ocak ayı üç aydır da nedenini bilmediğin bir gerginlik ve bir öfke olduğunu gösteriyor bu aklındaki kişiyle. Ama şunu belirtmek istiyorum ki kişiyle ikinizin arasında hep bir üçüncü şahıslar var. Nazar var. Bu nazarı da senin çenen yaptığını gösteriyor burada. Ve sen kime tamam bu olur dersen hep yüzüstü ortada kaldığın için eril bir enerjiye dönüştüğünü, aşk hayatında da sürekli sen düşünmek zorundaymışsın gibi davrandığını gösteriyor. Ben bağ kesme çalışması yapacağım YouTube kanalıma özel. Lütfen o videoyu sen kesinlikle yap, tamam mı? Şimdi sen bununla evlilik yolunu gö- gösteriyor ama bu yıl içerisinde bir evlilik kesinlikle olamayacağını, Koç Aslan Yay burcunda kim var bilmiyorum ama aşk hayatınla alakalı doğru olan raddede kalacağın bir dönemden geçeceksin. Aşkı bu kadar düşüneceğine maddiyata daha önem vermen gerekecek bir döngü bekliyor seni. Çünkü parayla alakalı ikilemde kalacağın bir Şubat ayı var diyor burada. Ama aklındaki kişi senin kesinlikle kaderinde var. Evlilik, evlilikle alakalı yoğun bir döneme gireceksin ama sen zaten bununla yan yanayken her şey iyi. Uzaktan ilişki yürütülmüyor. Duydun mu? Aranda çok ciddi bir negatif enerji var. Bu negatif enerji senin çenen ve yanında takıldığın bir kadının etkisinde kaldığını gösteriyor. Bu ilişkiyi sen birisine anlattıktan sonra her şey terse dönmüş bacım. Şimdi öncelikle üçüncü desteği seçen arkadaşlar için şunu belirtmek istiyorum ki iki bin on dokuz yılı ve iki bin yirmi bir yılından beri istediğin hiçbir şeyin yolunda gitmediği ve aşk hayatınla alakalı sürekli bir mücadele derdinde olduğunu gösteriyor burada. Bu ilişkide alma verme dengesini bozdun ama bu ilişkide de kaybeden sen oldun diyor burada. Çünkü kınadığın ve büyük konuştuğun her şeyi yaşadığın bir döngü içerisindesin iki bin yirmi dört yılından beri. Kendi gelecek hayatını tamamen odaklayamadığını, önünü göremediğini ve bir çıkmaza girdiğini gösteriyor burada. Çıkmaz yol sana enerjisi olarak negatif enerjiyi tuttuğunu gösteriyor burada. Aklındaki kişinin şu anda sen aklında değilsin ne yazık ki. Çünkü kişinin kendisiyle alakalı çok ciddi problemlerinin olduğunu ve hatta kendisi de bir çıkar yolu aradığını gösteriyor burada. Ama şunu belirtmek istiyorum ki sen Mart, Nisan ve Mayıs aylarından itibaren tekrardan eskisinden daha iyi olacağın bir dönüm noktasına gireceğini ama aşk hayatınla alakalı kesinlikle enerjisi olarak bu kişiye kendine ait hissedemediğini, ilk başlardaki kişiye aşıksın sen. Şu an dönüştüğü kişiye değilsin. Çünkü şu anki dönüşen kişi ruh hastası ve seni de dengenle oynuyor. Farkında değilsin. Sen önceden çok komiktin ama şu anda değilsin. Ve kendi gelecek hayatınla alakalı sürekli bir yalan üzerinde kaldığını gösteriyor burada. Kandırılmışsın.
Ama senin bu kişiye karşı bir hırsının olduğunu gösteriyor. Açık ve şuraya bir bip mi koymamız gerekecek buraya? Sen bu kişiyi göt gibi ortada bırakmadığın takdirde de asla şans sana gülmeyeceğini gösteriyor. Çünkü büyük konuştuğunu yaşadığın için. Ama senin bu kişiye karşı bir hırsının olduğunu gösteriyor. Hırsın da kandırılma duygusundan kaynaklı. Çünkü çok yalan söylemiş sana. Tekrardan bir araya geleceksin ama bu sefer terk eden kişi sen olacaksın. Seni seviyorum. Kendine çok dikkat et. Yorum olarak e, aldım kabul ettiğimi yazmayı unutma. Beni beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutma. Artık YouTube'dayız. Öpüldünüz. Bay bay.